Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi hediye kuşlarımız geldi arkadaşlar. Sizlere onu göstermek istedim. Şöyle bir görelim. beş adet döneğimiz, bir adet de yerli Adana'mız geldi. Hediye eden abimiz geçerli kuşlar dedi. Bakalım bir hafta sonra uçurup da görürüz inşallah. Başına bir iş gelmeden. Siz de videoya geçerken videoyu beğenip bir destek yorumu atıp kanala abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim. Haydi videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Daha önce bir video çekmiştim bundan önce. Ee, telefonda bir aksilik oldu. Videolar silinmiş. Kayıt altına alınmamış. Tekrardan çekeyim dedim. Evet, üç döneğimiz zaten burada önümüzde duruyor. Siyah başı beyazlar. Gerçekten güzel. Genç kuşlar. Kendilerini belli ediyorlar. Kanatlar bantlı. O yüzden birazcık kanatlarıyla uğraşıyorlar. Büyük ihtimalle acımıştır. Alışkın olmadıkları için. Şöyle şurada bir beyaz bir döneğimiz var. O da aynı. Yeni geldi. Diğeri nerede? Bakalım. Bir de şöyle kül rengi gibi. Rengi çok hoş bir döneğimiz var. Gördüğünüz gibi. Gözlerine dikkat ettim bu arada. Gözlerinin hepsi beyaz. Beyaz gözler yani. Şöyle gördüğünüz gibi biri burada. Diğeri şurada. Bir de Maraş'ımız nerede bakalım. Maraş'ımız şurada, dama hemen adapte oldu. Güzel. Şöyle gördüğünüz gibi o da burada arkadaşlar. Gerçekten bu da geçerli bir kuş. Rengin iyisi. Bakalım bunu da uçurup göreceğiz. Öncüymüş. Öğretmen olarak da kullanabilirmişiz. Hangisi olursa artık. Şöyle bir çift edelim. Bu da genç bir kuş. Güzel olacağına inanıyorum. Şöyle hemen markamızı da takarız yarın. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten güzel. Kuşlar geçerli. İsterseniz yorumlara yazın. Uçum videolarını da size çekerim. Kanala atarım. Biraz da hava kararmaya yaklaştı. Video çekemediğim için tekrardan video kaydı alıyorum. Geç oldu biraz. Bizim dönek kümesinde biraz kavga çıktı. Bu cinsler buraya giriyor, ben anlamadım. İki tanesi var. Oraya alışmışlar. Büyük ihtimalle geldikleri yer Bu tarz bir yerse oraya daha alışkın oluyorlar. Maraş'ımız maşallah dama alıştı ya, adapte oldu. Yani daha bugün geldi hepsi. Bakalım. Uçurup göreceğiz. Bir çift edelim ilk önce. Benim bir tane sakarım var. Sakar dişi. Ona çift etmeyi düşünüyorum. Dişi de kaliteli. O da kaliteli çıkarsa güzel olur. Güzel yavrular alabilirim. Zaten biliyorsunuz daha baba sakarın yavrusunu sökmedik. Sökeceğiz onu da. Oo. Bakayım, bu benim cülük. Evet. Benim cülük kızmaya başlamış. Erkek. Vay canına. Ben bunu dişi sanıyordum. O zaman kardeşi de erkek bunun. İlk çıkan kardeşi bu ikinci, ikinci yumurta. İkinci yumurta genellikle dişi oluyor. İlk yumurta erkek oluyor. Ama bu da erkek çıktı. Şu an çok şaşkınım. Bir takım bilgiler bu da sizlere. Yavaş yavaş da kızmaya başlamış ama bunu bir yaşını doldurmadan da çift etmeyeceğim. Zaten bunu sezonda bayağı iyi bir söktük. Yükseklere gönderdik. Terbiyesini de verdik. Bu sezon biraz daha ezerim. Ondan sonra çifte attım mı bir beş yumurta gördükten sonra hazır bir kuş olur. Zaten bu daha cülükken parlak yapmaya başladı arkadaşlar. Ön, önde atlıyordu. Öncü olacağını da düşünüyorum. Zaten babası öncü, annesi de öncü. Abisi var. Elimizde abisi de öncü. Ablası cülükken bir söktüm bıraktım. Daha da uçurmadım. Ablasını çift ettik biliyorsunuz. Onu da damızlığa ayırdık. Erkeği de sağlam. Bir yavru aldık hatta, denedik. Güzel çıktı. Yavruların devamını getireceğiz inşallah. Bu sezon böyle olacak. Dönekler de bayağı bir kümese alıştı. Bakın. Hemen giriyorlar içeriye. Onlar da bakın girmişler içeriye. Gördüğünüz gibi. Havada kararıyor bu saatlerde. Normalde içeriye giriyorlar da tehlike. Şu Maraş oraya çıktıysa aşağı uçmaz umarım. Şöyle bir onu aşağı doğru şey yapsak güzel olur. Şöyle kümesimizin genel halini de size çekeyim. Evet, o ablası, hatta az önce bahsettiğim ablasının erkeği de bu. Sarı boncuklu zırhlımız. O da geçerli bir kuşum. En son müsevvetim hastaydı. Bayağı bir düzelttim. Her sezon başı hasta oluyor zaten. Alışkınım bu durumlara. Düzeltiyoruz. O cülüğün de abisi bu Şami arkadaşlar. Gerçi bir önceki videoda bahsetmiştim sizlere. Yani Maraş birazcık orada takılsın şurada. En azından etrafı bir çözsün, şöyle izlesin. Bu kadar kuşun içinde de aşağı başka bir yere gideceğini sanmıyorum. Giderse de videoyu kapatıp aşağı uçacağım. Öyle olacak.
Şöyle şu şuradaki Maraş'ta boyun tüyüne girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu da sökeceğiz. Elimizde hep şu an genç kuşlar var da eke yok arkadaşlar. Öncümüz yok. Bir şu gerdanlı zırhlımız var. O bir uçurdum, parlak yapıyor. Şu benim bozuklu zırhlım var, küpeli. Bu öncümüz. Artık oğlu diyeyim. Oğlu öncü olursa ona daha ister aslında. Müsevvet bazen parlak yapıyor, yapmıyor. Değişiyor. Şu dişimiz var öncü. Erkeğini kaybettik. O da büyük ihtimalle kızgınlıktan yapmayacak. Çift etmeyi bekleyeceğiz. Daha başka parlak yapacak kuşumuz. Cülüğün babası var. Baba Sakar var. Onu da uçuracağız bu sezon. Mecburen. Yine kedi geldi arkadaşlar. Pist. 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 Pist, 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 pist. Bu ev kedisi bizim kedimiz. O yüzden kuşlar saldırmaz da damda takılıyor. Yine ucuz bir badire atlattık çünkü acemi kuşlarımız var. Bunlar uçarsa kötü olur. Şöyle gördüğünüz gibi evet. Maraş'ı da şu dişiye çift etmeyi düşünüyorum. Şuradaki sakar dişimiz. O da gerçekten kaliteli bir dişi. Planlarımız bu yıl böyle. Artık ne gelecek ne gidecek bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Bugünlük de kümes videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ara ara da zaten araştırma videoları da gelecek. Böyle kanalımız ilerleyecek. İlgili, ilginiz için de teşekkür ederim. İlginiz bayağı yoğun kanala. Bu kadar yani demek istediklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.